Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Analitik geometri kampımızın son günüyle beraberiz. Bu kampı da bitirmiş olacağız ve bundan sonraki kamplarda yine beraber olacağız. Evet, bugün on birinci gündeyiz. on bir günde analitik geometri kampımızın son günü ve buradan hemen ekranımızı paylaşalım ve sorularımıza geçelim. Şimdi yukarıdaki verilere göre A noktası aşağıdakilerden hangisidir diyor. Öncelikle D bir ve D iki doğrusunu görüyorsunuz değil mi? D bir ve D iki doğrusu A noktasında kesişmiş. D bir doğrusuna x artı y eşittir altı denmiş. D iki doğrusuna da x bölü eksi dört artı y bölü iki eşittir bir denmiş. Peki hatırlayın arkadaşlar, şurada biz ne yapıyorduk? Şöyle yapalım. Şu ikinci çizdiğim doğruda aslında biz noktaları x bölü x'i kesen nokta, yani şöyle bir grafiğiniz var ve bu grafikte örneğin mesela kırmızı doğru D bir doğrusu olsun. X'i kesen nokta A, Y'yi kesen nokta B. bir bölü A değil tabii ki, x bölü A, x bölü A artı Y bölü B eşittir bir denklemiyle eğim bulmadan, yani aslında nokta üzerindeki denkleme girmeden biz direkt x bölü A artı Y bölü B eşittir bir denklemini ortaya çıkartabiliyoruz. O zaman ben bu özelliği kullanarak x bölü eksi dört dediği için şuraya eksi dört yazdım. Y bölü iki dediği için şuraya da iki yazdım. X artı y'nin de altı olduğu söyleniyor. Fakat biz zaten A noktası aşağıdakilerden hangisi dediği için A noktası bu iki doğrunun kesişim noktası değil mi? Yani ortak çözüm yapacağız. Ortak çözüm yapmak için de şurada ben bir denklemi düzenliyorum. Şu eksiği önüne alalım x'in. Eksi x bölü dört olsun. Artı y bölü iki eşittir bir. Peki ben bunu şimdi iki ile genişletsem şurayı. Sonuçta payda dört olsun. Eksi x artı iki y eşittir. Payda da dört olduğu için dördü de bir ile çarptım. dört. Denklem burada geldi. X artı y eşittir altı denk-, denklemi de bunun altına yazılsın. X artı y eşittir altı denklemi. Peki arkadaşlar x'in önünde eksi var, artı var. Ben bunları taraf tarafa toplasam. Eksi x ile artı x birbirini ne yapacak? Götürecek. Peki üç y eşittir on sa y buradan direkt ne gelecek? on bölü üç gelecek. Y on bölü üç olan sadece B ve C şıkkı var. Şimdi ben o zaman y'yi gördüğüm yere on bölü üç yazsam x artı on bölü üç eşittir altı ise on bölü üçü karşıya yolladım. altı eksi on bölü üç ne yapar? on sekiz bölü üçten altı kere üç on sekiz, on çıkardım. sekiz bölü üç, yani x değerimiz ise sekiz bölü üçmüş. Demek ki koordinatı bulmak istersem ortak kesişim noktasındaki sekiz bölü üçe on bölü üç şeklinde, yani B seçeneğidir diyebiliyorum. Birinci sorumuz bu şekilde. Geçelim.
İkinci sorumuz. Analitik düzlemde üç x artı iki y eksi dört eşittir sıfır doğrusu kx eksi iki y artı üç eşittir sıfır doğrusuna paralel ve bak şimdi. Paralel doğrular neydi arkadaşlar? Paralel doğruların eğimleri birbirine eşitti. Yani ben o zaman üst, üst taraftaki eğimi bir bulalım. Bunun eğimi nedir arkadaşlar? M bir diyelim. M bir eşittir eksi a bölü b'den eksi üç bölü iki diyebilir miyiz? Ax artı by artı c eşittir sıfır denkleminde eğim eksi a bölü b idi. Peki ve mx artı dört y eksi iki eşittir sıfır doğrusuna dik olduğuna göre diyor. Şimdi o zaman şunun eğimi de M iki olacak. Paralel dediği için M iki eksi üç bölü iki yapan değeri eşitleyeceğim. Çünkü eğimleri birbirine eşit. E burada da eksi k bölü eksi iki yazsak. Eksiler artı yaptı ve k'nın değerinin direkt eksi üç olduğu ortaya çıkmış oldu. Bunu buldum. Sonra M üç diyelim. Tamam mı? Şu üçüncü eğim, doğrunun verdiği eğim de M üç olsun. Oraya yazmayalım. Şuraya yazalım. Bak şu doğruda M üç. Şimdi M üçü yazacağım. Fakat dik dediği için M bir ile M üçün çarpımı ne olmak zorunda? Eksi bir olmak zorunda. Neden? Çünkü doğrular dik olduğu için. O zaman eksi üç bölü iki ile neyi çarparsam eksi bir olur. Aslında tam tersi. iki bölü üçü çarparsam zaten eksisi var. M üç dediğim şey iki bölü üç geldi. Peki geleceğim ben M üçü iki bölü üç yazacağım. Ve burada eksi a bölü b'yi yazalım. Eksi m bölü dört. Peki buradan içler dışlar yaparsam üç m hatta eksi üç m eşittir sekiz ise m buradan ne gelir arkadaşlar? Eksi sekiz bölü üç gelir. Şimdi benden m ve k'nın toplamı istenmiş. Eksi sekiz bölü üç ile eksi üçü toplarsam eksi on yedi bölü üç yapar. Şıklara baktığınızda cevabınız D seçeneğidir. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Şöyle yazalım. İkinci sorumuz da bu şekildeydi. Hem paralel doğruları hem de dik doğruları tekrar etmiş olduk. Gelelim üçüncü sorumuza. Analitik düzlemde iki x artı y eşittir altı doğrusu ile x ekseni üzerinde dik kesişen doğrunun denklemi nedir? Öncelikle iki x artı y eşittir altı doğrusu diyor ya. Ben bunu y'sini yalnız bırakıyorum. Karşıya attım ikisi. iki x artı altı. Peki M bir olsun bu. M bir buradan ne gelir? Eksi iki gelir. Hocam direkt nasıl söyledin? Şöyle söyledim. Y eşittir mx artı n denkleminde x'in katsayısı eğim oluyordu değil mi? Yani ben gelip şurada sarıyla çizdiğim eksi ikinin eğim olduğunu söyleyebilirim. Peki eğimi bulduk. Sonra x ekseni üzerinde dik kesişecek. E peki bir nokta x ekseni üzerinde dik kesişiyorsa y'si yoktur değil mi? Yani y'si sıfır. E o zaman ben şunu söyleyebilir miyim? Bunun eğimi eksi iki ise M ikinin eğimi ne olacak? bir bölü iki olacak ki dik kesiştiklerinden dolayı eğimler çarpımı eksi bir olsun. Tamam. Eksi iki ile bir bölü iki çarparsanız eksi bir olur. Şimdi eğimimiz bir bölü iki. Tamam mı? Şimdi peki x ekseni üzerinde dik kesişen doğru dediği için de Örnek veriyorum K noktası olsun. X ekseni üzerinde dik kesişiyorsa o zaman y'si sıfır olacak. X'ine de A diyelim şöyle. Şu şekilde. Peki bu doğru kesişiyorsa şu denklemi sağlamak zorunda değil mi? Şöyle düşün. Az önce de birinci soruda yaptığımız mantık gibi. Doğru tek noktada kesişiyorsa her ikisini de sağlamak zorunda. O zaman ben x gördüğüm yere A, y gördüğüm yere sıfır yazıyorum. iki A artı sıfır eşittir altı ise A'nın değeri buradan ne gelir arkadaşlar? üç. Yani noktamız aslında üçe sıfırmış. Peki eğim de belli, nokta da belli. Denklem yazacağız. Nasıl yazıyorduk denklemi? Y eksi y sıfır yani sıfır eşittir m çarpı bir bölü iki çarpı x eksi üç. Düzenlersem arkadaşlar iki y eşittir x eksi üç. Şimdi bir tarafa toplamış değil mi şıklara baktığımda? E biz de aynı şeyi yapalım. iki y'yi karşıya yollayalım. X eksi iki y eksi üç eşittir sıfır. Ama e, bilinenler bilinmeyenler şeklinde yapmış. O zaman şöyle yapalım. X eksi iki y üçü de karşıya yolladığımı düşün. Şu şekilde artı üç olarak. X eksi iki y eşittir üç var mı? Var. Cevabımız A seçeneğiymiş. Anlaşıldı mı? Üçüncü sorumuz da bu şekildeydi. Gelelim dördüncü sorumuza. Şimdi analitik düzlemde doğruları y eşittir eksi x doğrusu üzerinde. Bak dördüncü bölgede kesiştiğine göre. Şunu söyleyebilir miyim? Y eşittir eksi x doğrusu üzerindeyse K noktası olsun yine kesiştikleri yer. Gerçi küçük K harfi var. Bu harfi değiştirelim. P harfi de olsun. P harfinde x'ine A verirsen, x'ine A verdiğinde eksi A oldu değil mi y'si? Y'si de eksi A. Bu sayede dördüncü bölgeyi temsil etmiş olduk. Sonra dördüncü bölgede kesiştiler. Nokta bu. Peki bu nokta üstteki denklemi sağlayacak değil mi? Çünkü kesişiyorlar. Az önce anlattığımız mantık gibi. üç tane A. <coughs> Ne oluyor ya? Küçük bir öksürük molası arkadaşlar. Ben de anlamadım. Bir anda geldi. Neyse, iyiyim. Çok iyiyim. Şimdi <laughs> öncelikle P A'ya eksi A demiştik. Neden? Çünkü dördüncü bölgede olduğu için. Sonra üstte, üst taraftaki denklemde sağlayacağını biliyorum. Çünkü kesişim noktaları olduğundan dolayı X'e A yazdım. üç A artı Y'ye eksi A yazacağım. Artı yazmama gerek yok. Şöyle eksi A dedim. Eşittir sekiz. Peki üç A'dan A çıktı. iki A. iki A eşittir sekiz ise A'nın ne olduğu ortaya çıktı? dört. Peki A'yı dört buldunuz hocam. Yerine yazalım. dörde eksi dört. Peki bu nokta şimdi alttaki denklemi mi sağlayacak? Evet. dört x eksi dört yazarsam artı on altı eşittir on iki. Artı on altıyı karşıya yollarsam eksi on altı olarak gidecek. dört x eşittir eksi dört olacak. E, dört x değil tabii ki burada. dört k. Şunları düzeltelim. dört k. X'e çünkü dört verdik. dört k dediğimiz eleman Eksi dört ise K buradan eksi iki gelir. Şey eksi bir gelir. Pardon. K'nın eksi bir olduğunu görüyorsam o zaman cevabı da işaretleyebilirim. Anlaşıldı mı? Dördüncü sorumuz da bu şekildeydi. Geçiyorum beşinci sorumuza. A B C'de bir kare. Y eşittir eksi dört x. Y eşittir eksi dört x. Tamam. Sonra D O'nun on olduğunu söylüyor. Peki ben şu mesafeye bakın uzunluk olarak yazıyorum. Şu mesafeye A yazsam. X'ine A verdiğimde şöyle. X'ine A verdiğimde Y'si ne olacak? Ee, gerçi sayı olarak yazmayalım da nokta olarak yazalım. Şuraya eksi A diyorum. X'ine eksi A verdiğimde Y'si dört A olacağı için karenin bir kenarına geldi dört A. dört A, dört A, dört A. Bunu nasıl bulduk arkadaşlar? Ben C noktasını yukarıya doğru gittiğimde doğruyu kesiyor ya. Eksi A'yı doğruda yazdım. Karşısına da Y'sini vereceği için o zaman dört A eşittir Y değerim oldu. E, yukarıdan aşağı doğru da dört A uzunluğum varsa karşılıklı kenarlar birbirine eşit olduğu için karenin bir kenarı dört A oldu. E, biz uzunluk olarak buranın da A olduğunu biliyoruz. Toplam beş A on sa A'nın değeri buradan ne olur? iki olur. iki yazarsam karenin bir kenarı sekiz mi geldi? E, alanı soruyor. sekizin karesi altmış dört birim kare olarak tarihe geçmiş olacak. Cevabımız C seçeneğidir. Geçiyorum altıncı sorumuza. Şimdi altıncı soru için biraz küçültelim. Tamam. Evet. Soru numarası da çıksın. Şimdi analitik düzlem şekildeki gibi birim karelere ayrılmıştır. Çok güzel. D bir C B'ymiş. Tamam. D iki O A'ymış. Buna göre de D bir ve D iki doğru arasındaki açı alfa olduğuna göre tanjant alfa kaçtır diyor. Ben önce D ikinin açısına şöyle bir e, x açısı desem. Gerçi x'i kullanmayalım. Burada grafikler olduğu için. E, D ikinin açısına ne diyelim? Beta diyelim. Tamam mı? D birin açısına da teta diyorum. Sonuçta ben şuraya ters açıdan alfayı getirirsem, gerçi teta'ya da gerek yok. İki tane iç açının toplamı bakın. Alfa ile beta'nın toplamı bir dış açıya eşit. Alfa artı beta'ya. Bunu yazmış oldum. Şimdi burada asıl olayımız ne biliyor musunuz? Şuradaki değerler, bak birim kare vermesinin sebebi ben sonuçta karşıda iki tane bir, bir birimlik kare görüyorum. Komşuda da iki, üç tane bir birimlik kare görüyorum. Eğer ben tanjant beta'yı yazmak istesem karşı bölü komşudan iki bölü üç olarak yazarım. Sonra tanjant alfa artı beta'yı yazmak istesem şöyle baktığınızda karşıda iki var. Bakın onu da şöyle gösterelim. Karşıda iki var. Komşuda bir var bu sefer. Bu dik üçgene göre yapıyorum. O zaman bu da iki bölü birden iki mi geldi?
Şimdi asıl olayımız başlıyor. Tanjant alfa artı beta'yı açabiliyor muyuz? Açabiliyoruz. Tanjant alfa artı tanjant beta bölü bir eksi tanjant alfa çarpı tanjant beta. Yarım açı formüllerimizden ikiye eşitledim. Peki tanjant alfayı bana soruyordu ya. Tanjant alfaya x diyelim arkadaşlar. O zaman ben şuraya denklem olarak yazıyorum. X artı tanjant beta'da iki bölü üç var. Bölü bir eksi x çarpı iki bölü üç. Neye eşit olacak? ikiye eşit olacak. Peki onu düzenleyelim. Şuraya taşıyorum. Üst tarafa taşıdım. Dedim ki üç x artı iki bölü üç bölü üç eksi iki x bölü üç eşittir iki. Peki eşitliğin üstünde de payda da üç var. Altında da payda da üç var. Bunlar sadeleşecek. İçler dışlar yapalım arkadaşlar. Ne olacak? üç x artı iki eşittir. iki ile bakın iki ile şu üç eksi iki x'i çarpıyorum. altı eksi dört x. Eksi dört x'i karşıya artı olarak alsam yedi x. ikiyi de karşıya negatif olarak alsam dört. X buradan ne gelecek? dört bölü yedi gelecek. Biz zaten x'e tanjant alfa dedik mi? Dedik. O zaman demek ki cevabımız neydi? dört bölü yedi. Şıklara baktığınızda cevap C seçeneğidir. Altıncı sorumuz bu şekilde. Geçiyorum yedinci sorumuz. Şimdi yedinci soruya baktığımızda üç x artı iki y eksi on iki eşittir sıfır doğrusu ile eksenler arasında kalan bölgenin alanı kaç birim karedir diyor. Önce ben grafik çiziyorum. <clears throat> Şimdi bu grafikte x'i sıfırladım. X'e sıfır verirsem y'sinin altı olduğunu biliyorum. Y'ye sıfır verirsem x'inin dört olduğunu biliyorum. Tamam mı? Peki x'i dörtte kesecek şurada. Y'yi de altıda kesecek şurada. Peki ben bunları birleştirirsem şu kırmızı doğrumuz, şöyle çekmeyelim, şuradan çekelim. Şu kırmızı doğrumuz bizim bu grafiğimizin denklemi. Peki şurada dört var. Burada altı var. E, eksenlerle arasında kalan bölge bir dik üçgen değil mi? Evet. Dik üçgenin alanı da altı çarpı dört bölü iki kısa kenarla e, pardon dik kenarların çarpımının yarısı. E, bu sayede yirmi dördü ikiye böldüm. on iki birim kare olarak bizim karşımıza çıkacak. Cevabımız E seçeneğidir. Geçiyorum sekizinci sorumuz. Doğruların kesiştiği noktadan geçen ve üç x eksi dört y artı beş eşittir sıfır doğrusuna paralel olan doğru denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi kesişim noktası istendiği için ben ne yapıyorum önce? Bunların ortak çözümünü yapacağım. Peki alt tarafı eksi iki ile çarpsam. Bak eksi iki ile çarpıyorum. Üst tarafta x artı iki y eksi dört eşittir sıfır kalmaya devam etsin. Alt tarafı eksi iki ile çarptım. Eksi altı x eksi iki y eksi altı eşittir sıfır. Bunu niye yaptım? Taraf tarafa topladığımda bak. Neyi yok ediyorum? Eksi iki y ile artı iki y'yi yok ediyorum. Peki şuradan eksi beş x. Buradan da eksi on geldi. Eksi onu da karşıya artı on olarak atsam e, bu sayede x'in eksi iki olduğunu görebilirim. Herhangi birinde x'e eksi iki yazıyorum. Şurada yazalım. Eksi iki artı iki y eksi dört eşittir sıfır.
iki y buradan ne gelecek? Eksi altıyı karşıya artı altı olarak yollasam y'nin ne olduğunu ortaya çıkartırız arkadaşlar. üç olduğunu. E peki y'yi de ne bulduk? üç bulduk. Demek ki kesişim noktasına k dersem x'i eksi iki, şöyle y'si üç. Peki hangi doğruya paraleldi? üç x eksi dört y artı beş eşittir sıfır doğrusuna paralel. Peki paralel doğruların eğimleri birbirine eşit miydi? Eşitti. O zaman ben gelip şuraya eğim bakarsam şöyle yapalım. Eksi a bölü b'den eksi üç bölü eksi dört ne yapacak? üç bölü dört yapacak. Demek ki eğimimiz üç bölü dört. Şöyle yapalım. Her ikisinin de eğimi üç bölü dört. Peki nokta var, eğim var. Denklem yazalım. Y eksi üç eşittir. Şu noktaya göre bakıyorum. Eksi ikiye üç noktası ve üçe dört eğimimiz var. Y eksi üç eşittir m çarpı x eksi eksi ikiden artı iki. Düzenlersem dört y eksi on iki eşittir üç x üç x artı altı. Toplayalım. Düzenleyelim yani. Karşıya aldım hepsini. üç x eksi dört y eksi on iki karşıya artı on iki olarak gelecek. Artı on sekiz eşittir sıfır. E baktığınızda ne görüyorsunuz? üç x eksi dört y artı on sekiz E şıkkında bizi bekliyor. Ve cevabımızı da bu şekilde işaretlemiş olduk. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Geçiyorum dokuzuncu sorumuza. dokuzuncu soruda ne görüyoruz? A noktasından geçen ve iki x artı y eksi sekiz eşittir sıfır doğrusuna dik olan. Peki ben bunun direkt eğimini şöyle yazabilir miyim? Eksi a bölü b'den eksi iki yazdım. Tamam mı? Bu m iki olsun. M iki eksi iki. Sonra dik olan doğrunun denklemi dediği için m birimiz ise çarpımları eksi bir olacak. Peki ben bunu o zaman bir bölü iki desem. bir bölü iki ile eksi ikiyi çarptığımızda eğim eksi iki, yani çarpımları eksi bir geldi. O zaman ikinci doğrumuzun eğimini de bulmuş olduk. Ve nokta da belli. O zaman yine denklem yazacağım. Y eksi iki eşittir m çarpı x eksi bir. Düzenliyorum. iki y eksi dört eşittir x eksi bir ise yine bir tarafta toplamış. X eksi iki y eksi dört artı dört olarak geldi. dört eksi birden üç eşittir sıfır. X eksi iki y artı üç eşittir sıfır hangi şıkta bizi bekliyor? B şıkkında işaretleyebiliyoruz. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Geçelim son iki soruya. onuncu sorudayız. Biraz küçültüyorum. Şimdi şekilli soru. Taralı bölge bölgenin alanı kaç birim kare diyor. X eşittir dört doğrusuyla D bir doğrusu var. Öncelikle ben şöyle bir şey yapabilir miyim? X'e dört verdiğimizde doğru var ya elimizde. Y'sini bir bulalım. Bakın X'e dört verdiğimde şurası dört sonuçta. dört verdim. Denklemde yazıyorum. dört kere üç on iki. Artı dört y eksi yirmi dört eşittir sıfır. Eksi yirmi dört ile on ikiyi toplarsam eksi on iki yapar. on iki, eksi on ikiyi karşıya yollarsam artı on iki. dört y eşittir on iki ise y'nin değeri buradan üç gelir. Demek ki şu mesafemiz üçmüş. Şu şekilde. O doksanı düzgün yapalım.
Ha, üçü yazdım. Peki üç karşıya gelsin şu şekilde. Sonra ben şu yeşille çizdiğim doğrunun x'ini sıfırlayıp y'sini bulabilirim. Y'sini sıfırlayıp x'ini bulabilirim. Peki x'e sıfır yazsam direkt dört y eşittir yirmi dörtten y buradan altı geldi. Yani şuramız tamamen altı. altı olması için buraya da üç yazdım. Sonra x'ini bulalım. Ee, y'yi sıfırladım. Y'yi sıfırladığımda da üç x eşittir yirmi dört geldi. X de buradan sekiz geldi. sekiz olması için burası da, gerçi şuraya sekiz yazalım nokta olarak. Şuraya da altı yazalım. Peki arkadaşlar bu bir yamuk mu? Yani pembe şekil bir yamuk. Peki ben bu yamuğun alanını alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki ile bulabilirim değil mi? İsteyen bu şekilde yapar. İsteyen dik üçgen artı dikdörtgenin alanı şeklinde de yapar. Size kalmış. Alt tabanımız altı, üst tabanımız üç. altı artı üç çarpı yüksekliğimiz yatayda dört. Şöyle şurada doksan derece var. dört. Şu üçü düzeltelim. altı artı üç alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki. Peki buradan ne gelecek alan? on sekiz birim kare gelecek. Çünkü dokuz kere dört otuz altı. ikiye böldüm on sekiz birim kare. Ya da dört çarpı üç bölü ikiden buranın alanı altı. dört kere üçten buranın alanı on iki. Dikdörtgenin alanından buradan da on sekizi bulabilirsiniz. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Gelelim on birinci sorumuz ve son sorumuz. Kampımızın son sorusu. Çözelim. on birinci soru on bir günde e, analitik geometri kampımızın on birinci günü. Şıklarda da on bir olsaydı ne güzel olurdu değil mi? Bakalım. Belki değiştiririz. A B, A O B C karesinin C köşesi y eşittir iki x artı altı doğrusunun üzerindedir. Tamam. Peki karenin ikinci bölgede olduğunu biliyorsunuz değil mi? Şurası eksi a olsa, yani karenin bir kenarına a versem. Sonuçta ben buranın da a olduğunu biliyorum ya. C noktası eksi a'ya a mı oldu? Peki ben bunu denklemde yerine yazsam. Yani y gördüğüm yere a yazıyorum. Eksi iki a artı altı. Noktayı denklemde yerine yazdık. üç a altı ise eksi, a, eksi iki a'yı karşıya yolladım. A buradan ne geldi arkadaşlar? iki geldi. Peki a iki ise karenin e, alanı sorulmuştu. Yani iki burada, iki burada, ikinin karesi dört. Demek ki alanımız neymiş? B seçeneğiymiş diyebiliyoruz. Evet, bu da son sorumuzdu arkadaşlar. Kampımızı bitirdik. Ee, bir kampı daha devirdik. Bir sonraki kampta e, yine beraber olacağız. Çok güzel kamplar olacak. Ayrıyetten soru çözümlerimiz de e, devam edecek. Yayın evlerinden beğendiğim soruları da sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Kanalda bir yayın beş iyi soru serisine de göz atabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim. Görüşürüz.